Kalebodur havuz projelerinde yaklaşık olarak 20 seneden beridir bir tecrübeye sahip. 12 santimden yaklaşık olarak 41,5 santime kadar olan uygulama çözümlerimiz var. Biz havuzu nasıl çözüyoruz? Bir tutamak kısımlarıyla çözüyoruz. Arkasından iç kaplamalarımız ve havuz çevresiyle birlikte komple bir hizmet veriyoruz. Bütün ürünlerimiz porselen ve porselen olmasının en büyük özelliği de su emme katsayılarının düşük olması ki havuzun da su emme katsayıları çok son derece önemlidir. Baktığın zaman tüm havuz çevresinde de porselen karoları kullanıyoruz ki bu da kaymazlık son derece önemlidir. Kaymaz olmasının en büyük sebebi insanlar çıplak ayaklarıyla geldiği zaman yürümeleri esnasında suyla temas eden bölgelerde kaymazlık değerinin yüksek olması havuz çevresindeki seramiklerin kullanımına son derece elverişli kılmaktadır. Projelendirme desteği veriyoruz Kale olarak. Bir müşterimiz geldiği zaman tüm havuz projesini biz alıyoruz. A'sından Z'sine çözümüyle birlikte veriyoruz. Arzu ederse müşterimiz havuz uygulama firmalarımızla birlikte onların diğer havuzla ilgili olan ihtiyaçları olan işte havuz ekipmanları, makina vesaire gibi şeylerle birlikte komple bir çözüm sunuyoruz.